Bak ne aldım anneciğim. Bak senin boyun kadar bir şey aldım ben sana. Wow! Nisan bu ne acaba? <laughs> Mutfak City! Prenses Maya ve arkadaşları. Nisancığım gel gel. Bak açalım mı? Hadi açalım. Gel gel. Gel annem. Aa, açılıyor. Ha? Aa, açılıyor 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 bak bu kumuşu var hadi açalım evet bakalım neler var bunlar stikerimiz bunlar da işte tabak vesaire falan çatal hemen inceliyoruz ne yapacağız diye Bakalım bunlar altları galiba. Evet şöyle. Bakalım üstüne şu geçecek. Nisan Kaka peçete çıkartıyor. Nisan'cığım ge gelir misin? Bak burada ben senin için ne aldım. Gel gel. Gel annem. Hemen kuralım bunu. Gel bakalım. Wow, Nisan bak çok güzel bir şey olacak. Evet. Nisan harika bir şey oluyor. Bunu da buraya mı yerleştireceğiz acaba? Fotoğrafta bunun benzeri bir şey var ama ya da şöyle mi olacak? Ne yapacak? Ya şöyle. Evet. Birazcık zor geçiyor Nisan kaç tane peçete çıkardın sen öyle <laughs> Yaran var Nisan bak ne oluşuyor Yalnız bunu nereye koyacağız Anneciğim dur Temizleyelim İnsan. diyor bak Eline bez almış temizlemeye gelmiş önce Nisan temizle, Önce temizleyelim sonra mı kullanalım anneciğim Şimdi bu nereye gelecek? O çekmecesi. Çekmece mi diyorsun? Alt raf. Hemen bakalım. Mor olan alt raf. Alt raf mı? Hmm. Tamam, onları önce takacaktın galiba. Bir de takmaya çalışıyorum. Nisan elinden bence o peçeteyi al hepsini çıkarıyor. Nisan. Aa harbiden siliyor aşkım. Aynı bak bak annem. bak. Sil annem sil. <laughs> Aferin babacım sen silmeyi nereden biliyorsun? Evet bu oldu. Yani şurası nasıl olacak ona bilmiyorum. O kapak olacak işte. Kapak olacak ama. Nisan babacım artık çıkarma. Bak çıkardıklarınla oyna. Babacım, onu versen üst sürü çıkartıyorsun babacım. Hadi gel şimdi sil sen masayı. Hadi Nisan gel sil sen masayı. Aferin. Aferin sana Nisan. Aferin benim kızıma. Biz artık seni Nisan'la birlikte temizlik de yaparız ya. Bu da buraya işte buraya takacağım. Ama onu işte en son yapman kötü oldu. Yok yok ben şimdi onu hallediyorum. Tamam oldu ki işte. Bak. Ha, evet güzel oldu. Oldu işte. Şimdi. Çok güzelmiş. Şimdi bunları takacağız. Tencereler de alta giriyor herhalde. Elleri Her var. Bak burada. Tamam. Tencerelerin yerleri var. Evet. Ay babacım aferin sana. Gelmişti siliyor tezgah. Bu, bu, fırın. Ocak seti fırın ocak, değil. Şey, ocak seti aynı. Ay Nisan çok tatlı annem. Tenceremiz. içinde yemeğimiz var. Bu Nisan mi? onda sürpriz yumurta pişirebiliriz. Aa, bu da buraya. Ooo prenses mutfağı. Aynen aynen. Evet. Başka bakalım. Babacım onu çıkarma, ay, kırarsın. Ay, ay, ay. Hayır. Hayır. Nisan'cım bak, bunları da buraya asmamız gerekiyor. <laughs> çok güzel. Ama hayır, şey yapma. Nisan. Nisan tencereye al sen bak. Tencereye. Gel tencereye getir. Bak yemeği dökeceksin. Heh, tut yemeği. Bu? Anneye götür şimdi onu. Bunu çözemedim ama. Bardak onlarda da işte. Ay şunu çözemedim. Ee? <laughs> Bu da ocağın diğer tarafı işte. Tamam. Tencerem Nisan çözüm, buldun hemen onu. Eee bunu çözemedim işte. Ha? Onu çözemedim. Bu da şu işte. Ne? Musluk. Burası ev yeymiş aslında. Ha, evet ev orası. Biraz bastırmak lazım. Evet baksana. Tekelle e yapamıyorum şunu. Tencere burda olacak ocağın üstünde. Çünkü yemek pişecek orada. Kırmızı bir şey de var aslında fotoğrafta mı? Kırmızı bir şey çıkmadı ki ama. Ee, şu varmış. Bunlar pembeymiş. Babacım ocağı devirdin. Nisan. Çok sertmiş ya. Şurada bir parça var ya ondan dolayı. Neyse sonuç olarak böyleymiş işte. Evet bardaklar da burada. Şöyle duracak. Buraya da tabakları koyabiliriz. Şimdi sticker'lar var. Evet sticker'larımız var. Ama Nisan durmuyor. Gel Niciğim. ne yapıyorsun? Ama ben ne güzel kurmuştum onu ya. Evet buraya şu gelecek. Hemen şu stikerimizi yapıştıralım. Oo harika görünüyor bence. Evet. Babacım ne oldu uyku mu geldi? Evet Nisan'ın uykusu gelmiş olabilir. Bunlar tabakları. Evet bunlar tabakları. Tabakların içi şey, dışına herhalde. İçin i̇çine, içine. mi? Diğer, diğeri de bunun galiba. Hmm. Evet. Anlıysan tabağı. Mama ye bununla. Mam mama -ma. mama Mam, -mam -ma. mama diye mama evet. ye bakalım onunla. Mama. Sonra. Evet mama. Anneciğim dur. Şu büyük stikerimizi yapıştıralım. Mam mama mama gel. Mama, gel. Bunu da yapıştıralım anneciğim. Evet. Başka ne kaldı stickerımız? Evet, Bunları dışında da bardaklarımızın üstüne yapıştıracağız. Bardakların değil. Bardak işte. Mavi falan da yapıştırmışlar bak. Tamam, onlar öyle mi? Bu şunları şeyleri. Taçları. Hı hı, bardakları var bakalım. harika oldu. Takamamışsın onu çıktı. Nisan. Harikaymış yalnız ya. Çok güzel. Anneciğim ama Ama lütfen anneciğim <laughs> Önce kapağı da Babacığım kaşığı getir Kaşığı ver kaşığı Ver kaşığı takalım Hadi takalım annem Bak burada çatal da var Çatalda da takalım. Bunları da koyalım. Ocağa koyalım. Nisan'cım bak dur. Ama arkadaşlarına gösterelim tamam mı? Bak buraya da koyduk tenceremizi. Tabaklarımız da burada. Evet. Anneciğim onu ben koyuyorum. Sen geri çıkartıyorsun. <laughs> yani sana karşı mücadele ediyorum şu an. Arkadaşlar harikaymış değil mi mutfak setimiz? Bence çok güzel. Nisan bak. Nisan bir dakika. Bir dakika Nisan alsana şu an. Bir tek şuna koydun mu bitiyor çünkü. Evet. İşte oldu. Bunu da şuraya koyayım bence. Orası neymiş orayı anlamadım. Bulaşıklık mı orası? Evet, yani bulaşık gibi olabilir mi? Şunu takamadım bunu. Hmm, bak aynen bak bulaşıklıkmış bu. Tabakları dizme yeri bile yapmışlar. Ha şöyle. Bak, şu aralara tabakların hmm. diye geçiyor. Niye geçiremedim? Hah geçirdim. Ne güzel Olmuştum. yapmışlar bak. İşte. <laughs> Bravo. Nizan gel. Gel annem yanıma gel. Hadi gel mutfağına anneciğim ama, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadan bakmaya çalışıyor Aynen. Hadi iç, iç babacım. Süt iç şimdi Ay, onunla. Bak bunda mamma mamma yapılıyor. Mamma mamma mamma. Aç bakalım. Hadi çek. Hop.

kapatalım yemeğimiz soğumasın tamam mı? Hadi koy bakalım tencereyi oraya. Açalım mı? Hadi biraz da kaşık alalım. Gel. Gel. Nisan aç ağzını. Ham aç. Ham. Nüm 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 nüm. Nisan kan dedi mi? Aç ağzını. Ay kızım benim. <laughs> Anneciğim artık benim tencerelerimi boşaltma tamam mı? Bak senin de var. Hayır boşaltacağım diyor. <laughs> Kendini yiyebilirsin. Kendini yemek ister misin? Tabak bulaştırmayalım tencereden ye tamam mı? Yıkayayım mı bunu? <laughs> Kapandı diyor. Nisan'cım bunu yıkayayım mı? Yemen bitti mi anneciğim? Hadi ocağa koyalım onu. Hadi koy ocağa yemek pişsin Nisan. Hadi. Gel buraya buraya Nisan. Bak buraya. Koy annem buraya. Getir. Gel koy o pişsin ama. Gel annem. Gel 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 ocağımızı da iyice takalım bir insan çıkartamasın. Bastırayım. bastırdık şimdi insan çıkartamaz. Hadi gel ocağın üstüne koyacağız insan. Evet ocağımızın üstüne koyalım yemeğimiz pişsin. Hadi birazcık da su iç. Gel. Nisan gel. Nisan. Oh. Oh. Sen de içmek ister misin? Gel. Oh. oh. <laughs> Direkt tencereden iyi. Aynen. Bulaşık yapmıyor benim kızım. İnsancım çok güzelmiş mutfak setin ya. Artık ben işten geldiğinde sen yemekleri yaparsın burada tamam mı? Madem mutfak setin var. Şunu da koyayım. Getir tencereyi getir koy buraya. Koy annem tencereyi koy. Nisan şimdi çatal alıyor. Hayır. Hayır anneciğim. Hayır. <laughs> Düştü. Düşünce, düşürünce de gitti yapıyor <laughs> insan Gitti. Tabaklarımızı koyalım mı Nisan buraya? Nisan'cı. Aa Nisan. Her şey döktün yıktın ama. Anneciğim ne yaptın? Nisan. Arkadaşlar Nisan'a bugün mutfak seti aldım A101'den. Ama gerçekten çok beğendim. Üstelik fiyatı da gerçekten uygundu. Şu an Nisan'ın ilgisini çekti ama birazcık böyle e, dökerek oynamayı tercih etti. Şu an diğer oyuncakların sepetini düştü gördüğünüz gibi. Şu an orayı da dağıtacak. Böyle topu görünce dayanamıyor Nisan. Hemen dağıtması gerekiyor. arkadaşlar sizler anneciğim videomuzu beğenmeyi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Nisan bay bay. Nisan Bay bay. Bay bay. <laughs>